Kriman Kripto Para Haberleri kanalından hepinize merhaba. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğendiyseniz videoya geçebiliriz. Umarım kripto para piyasasında hepimiz kazanırız. İyi seyirler. Cardano Alonzo Hard Fork aktivasyonuyla yılın en çok beklenen etkinliğini gerçekleştirmek üzere. Akıllı sözleşmelerin Cardano ağına gelmesi, pazar için önemli bir adım olacak. Beklentileri karşılarsa, yetenekleri göz önüne alındığında kripto alanında şok dalgalarına hazır olmak gerek. Ancak buradaki soru, rekabet, Ethereum'u ne ölçüde etkileyebileceği ve yatırımcıların nasıl tepki vereceği olacak. Cardano, Ethereum ve akıllı sözleşmelerin geleceği. Alonzo Hard Fork'un 12 Eylül'de gelmesiyle hem yatırımcıların hem de geliştiricilerin heyecanlanması doğal. Bununla birlikte, akıllı sözleşme test ağı sırasında, kullanıcılar akıllarda şüphe uyandıran bazı önemli eşzamanlılık sorunları gözlemlediler. Öyle olsa bile, Cardano ve Ethereum'u karşılaştırırken, Cardano'nun Ethereum'u geçmesi için neden güçlü bir olasılık olduğu açıkça ortaya çıkıyor. Burada ADA için ek bir avantaj, ağın halihazırda Ethereum'un 15 TPS'sinden daha fazla işlemi, şu anda 250 TPS işleme kapasitesine sahip olması. Sadece bu değil, aynı zamanda daha düşük gaz ücretleri de var. Bu, Ethereum ücretlerinin ortalama 4 dolar 2 sent civarında olduğu bir zamanda Cardano'nun daha hızlı büyümesine yardım edecek. Ayrıca, NFT'ler zaten pazarı ele geçirdiğinden Cardano'da akıllı sözleşmeler en iyi zamanda başlatılıyor. Hacimler günlük 64 milyon dolar civarında değişiyor. Bu, Ethereum tabanlı NFT'lerin daha hızlı ve daha ucuz Cardano ağına geçişine neden olabilir. Yatırımcılar nasıl bakıyor? 7 Eylül çöküşü sırasında tasfiyeler 4 ayın en yüksek seviyesine ulaşırken ve açık pozisyon aylık en düşük seviyeye düşerken yatırımcıları korkuttu. Ancak şu anda Alonzo beklentisiyle tekrar yükselişe geçmiş görünüyorlar. Alım emri beklentileri aşıyordu ve satış emirleri 12 milyon ADA, 29 milyon dolar kadardı. Bu, fiyatların Mayıs ayı seviyelerine yakın bir şekilde düşmesine rağmen gerçekleşti. Alonzo'nun piyasaya sürülmesiyle fiyatlar yükselirse, zaten karlı olan %82'lik adresler elbette rakamlarda ve karlarda bir artış görebilir. Ancak, bunu yapabilmek için Cardano'nun şu anda olduğu gibi Bitcoin ile güçlü korelasyonunu koruması gerekiyor, 0.83. Aynı zamanda, ADA volatilitesini mevcut %109 seviyelerin altında mümkün olduğu kadar düşük tutmalı. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Son dakika kripto paralar ile ilgili tüm bilgiler bu kanalda. Yeniden görüşmek dileğiyle hoşçakalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim ve ya fikirlerim değildir. Biz bir haber kanalıyız, gündemde olan gelişmeleri size sunuyoruz.